Biz komiserimize Behçat demeyiz. Behçat, adam ol, Ankara adam ol. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere bu koltuk iktidar koltuğudur. Altılı sanırım imamın oğlunu oturtacak galiba. İmamın oğlu bu portakallar gibi seçimi kazanabilir mi? Siz olun, iktidar olun. Ya iktidar olursunuz ya da hep muhalefet.
Recep İvedik'i izledin mi general?
İzledim. Recep İvedik'e hep muhalefet. Bildiğiniz üzere burada Sarıgül'üm yok. Sarıgül, buraya gel.
General, Necip Fazıl'dan ne biliyorsun?
İnsan bu. Su misali kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım yokuşlarda susamak.
General, Nazım'dan ne biliyorsun?
Dört nala gelip uzak Asya'dan, Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim.
Yahya Kemal.
Bir atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bir atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik.
Fox.
Arkadaşlar, bu medyanın portakalı. Yiyebilirsiniz. Cüneyt'im, seni YouTube'dan izliyorum, takip ediyorum fakat beğenmiyorum. İktidar koltuğu, seninle savaşıyorum ve seni bu iktidar koltuğuna oturtuyorum.